Kim bilir neler karıştırıyorsunuz.
Sen de mi kahvaltı etmeyeceksin kızım?
Çıkıyorum Nurten abla, işlerim var.
Kimsenin de iştahı yok bugün. Haklı olarak tabii.
Söyle.
Agah Bey, toplantıya gelmeniz gerekiyor.
Ne toplantısı kızım? Gelemem. İptal edin.
Gelseniz iyi olur Agah Bey. Ceren Hanım burada. Avukatıyla tatsız şeyler oluyor.
Biz bambaşkayız Civan. Baktım, denedim, olmadı. Nesini anlamıyorsun ki bunun? Zaten annem de istemiyordu seni. Yakıştıramıyordu bana. Haklıymış.
Civan! Oğlum sen ne yapıyorsun burada bu soğukta? Civan! Gel içeri bir sıcak çay koyayım sana. Gel.
Merhabalar. Şeniz Karaçay'a gelmiştim. Hangi odada acaba?
İleride soldaki oda bin sekiz yüz iki.
Teşekkürler. Ben kimseyi rahatsız etmek istemem. Yanında birileri var mı acaba?
Henüz refakatçileri gelmedi.
Teşekkürler.
Yalancı. Senin ne işin var burada? Çık dışarı.
Merak etme. Çok kalmayacağım. Şimdi kulaklarını aç ve beni iyi dinle.
Arkadaşlar, biliyorum canınız sıkıldı. Ama bunu yapmak zorundayım. Büyük hissenin sahibi olarak bu projeye sermaye koymak istemiyorum. Net.
Agah Bey nerede? Siz bizim muhatabımız değilsiniz.
Biz Agah Bey'le böyle konuşmamıştık ama.
Heh.
Ne oluyor burada? Çık dışarı.
Aa, çıkamam Agah babacığım. Ben şu an iş toplantısındayım. Ve toplantımı yarıda bırakıp dışarıya çıkamam, kusura bakmayın.
Çık dışarı! Sen ne yaptığını zannediyorsun? Çık!
Ceren Hanım almış olduğu vekaletle şu anda Nedim Bey'i temsil ediyor. Nedim Bey şirketin en büyük hissedarı olduğundan dolayı tüm yetkiler Ceren Hanım'da.
Tam zamanında geldiniz Agah babacığım. Ben de bu projeye sermaye vermiyorum diyordum.
Bu yaptığınız kabul edilir gibi değil. Bu işin sonunda zarar eden hem siz hem biz oluruz. Biz sizinle toplantı yaptığımızı bilerek geldik. Ama bambaşka bir tabloyla karşı karşıyayız. Lütfen aile meselelerinize bizi karıştırmayın.
Toplantı bitmiştir. Herkes dışarı. Herkes dışarı!
Resmen saçmalık.
Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey duyuyorum.
Ama neler yaptılar.
İş yapılmaz bunlarla.
Agah Bey, size ve iş ahlakınıza saygım büyük. Bu meseleyi çözün lütfen. Umarım bu işi çözersin Agah Bey.
Evet. Buyurun Agah babacığım. Biz nerede kalmıştık?
Hanımefendi, bakın dün de geldiniz. Sizi hatırlıyorum. Nedim Karaçay'la bir akrabalığınız yok. Mümkün değil görebilmeniz yani.
Lütfen. Bakın ben arkadaşıyım. Yani bir beş dakika görsem, bir, bir yüzünü görsem bana yeter. Hiç mi bir şey yapamazsınız?
İş bende bitmiyor ki. İzin almak gerekiyor.
Evet, bir şansımızı denesek. Bakın o kadar geldim buraya kadar.
Tamam, bir izin almaya çalışalım bakalım.
Teşekkür ederim.
Aferin sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.